Herkese merhaba arkadaşlar. E, bugünkü konumuz aracınızın lastik havası. E, aracınızın e, lastiklerine ne kadar P S veya bar hava basmanız gerekiyor? Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Arkadaşlar, her aracın şoför kapısını açtığımız zaman e, şoför kapısının kenarında şu şekil bakın bir görsel var. Bu görselde e, aracın ön lastiklerinin, arka lastiklerinin hem P S olarak hem de bar olarak e, basınçları gösterilmektedir. Bazı araçlarda, ticari yük taşıma araçlarında yüklü ağırlık olarak da e, olması gereken hava basıncını ifade etmektedir. E, bu şekilde aracınızın lastiğine kaç bar veya kaç P S hava basacağınızı öğrenebilirsiniz. Bu da başka bir araca ait arkadaşlar.